Merhaba arkadaşlar. Operatörler değişkenler üzerinde toplama, çıkartma gibi matematiksel işlemler ve veya XOR gibi mantıksal işlemler ve değişkenlerin birbirine karşı büyüklük, küçüklük gibi durumlarını kontrol etmeye yarayan özel karakterlere verilen isimdir. Tabloda matematiksel operatörleri görmektesiniz. İlk dördü bildiğimiz temel toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemini yapmaktadır. Sağ taraftaki örnekte gördüğünüz gibi A ve B sayısı toplanıp daha sonra eşittir operatörü ile başka bir değişkene atanmaktadır. Programlama dillerinde işlemler sağ tarafta yapıldıktan sonra sonuç eşittir ile sol taraftaki değişkene atanır. Yüzde işareti mod alma işaretidir. Mod alma A sayısının B sayısından bölümünden kalan değeri verir. Artırma operatörü değişken değerini 1 artırırken eksiltme operatörü değişken değerini 1 eksiltmektedir. Artırma ve eksiltme operatörünü değişkenin sağına yazabileceğimiz gibi soluna da yazmamız mümkündür. Değişkenin sağına yazıldığı zaman o satırdaki işlemler yapıldıktan sonra o değişkenin değeri değiştirir. Soluna yapıldığı zaman ilk önce bu değişkenin değeri değiştirilip ondan sonra işlemler yapılmaktadır. Yani bir nevi önceliği değiştirmektedir. Bit düzeyinde operatörler ise bizim sayısal işlemlerden veya lojik sistemlerden bildiğimiz ve veya XOR değil gibi işlemleri yapmaktadır. Sola ve sağa kaydırma işlemi değişkeni sağında yazmış olduğumuz rakam kadar sağa veya sola kaydırır. Sola kaydırmak bir rakamı 2 ile çarpmaya eşdeğerdir. Sağa kaydırmak aynı değeri 2'ye bölmeye eşdeğerdir. Genellikle sağa sola kaydırma operatörlerini LED'lerle animasyon yaparken kullanabildiğimiz gibi paralel veriyi seriye dönüştürmek veya seri olarak gelen veriyi de paralel dönüştürmek amacından kullanılmaktadır. Biz değişkeni sağa veya sola kaydırdığımızda en baştaki bit carry register'ına düşmektedir. Atama operatörleri ise bir değişkene değer atamak amacından kullanılır. Tek bir eşitler kullanılmaktadır. Karşılaştırmadaki iki eşittirle lütfen karıştırmayalım. Burada atama operatörlerinde artı eşittir, eksi eşittir, sola kaydırma eşittir gibi operatörler görüyorsunuz. Fakat bu operatörlerin daha fazladır. Az önce göstermiş olduğum bit düzeyindeki operatörler ve aritmetik operatörlerin tamamının sağına eşittir konularak aynı işlemlerde kullanılabilir. Artı eşittir operatörü değişkenin kendisine istenilen sayıyı ekleyip sonucun tekrar değişkene eklenmesinden bulunan operatördür. Yani burada örnekte de A değişkenini 5 arttırmak için kullanmışız. Karşılaştırma operatörlerini daha çok if, while, do gibi komutlarda kullanmaktayız.
Eşittir iki değişkenin birbirine göre eşit olma durumunu karşılaştırır. Mantıksal operatörler ise iki durumunda aynı anda olduğu durumlarda biz ve operatörünü kullanıyoruz. Örneğin otomatik çiçek sulama devresi yaptığımızda pompa motorunun çalışması için toprağın kuru ve günde bir kere çalışması lazımdır. Buradaki ve iki koşulunda sağlandığı durumlarda çalışması sağlar. Veya durumu için de şöyle düşünebiliriz. Bir motorun durması için bizim stop butonuna basılmış veya motorun limit switch'e temas etmiş olması gerekir. C dilinde kullanılan operatörler bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.